Marketlerdeki meyve sebze satışına düzenleme geliyor. Seçmece dönemi bitecek. Ambalaja giren ürünler kapalı bölmelerde satılacak. Peki düzenleme hangi meyveleri kapsıyor? Cevabı haberimizde.
Marketlerde eski alışkanlıkların yerine daha hijyenik uygulamalar geliyor. Meyve sebze tezgahlarındaki yirmi yedi ürün ambalaja giriyor.
Ticaret Bakanlığı manavlarda bulunan meyve ve sebzelerde düzenlemeye gitti. Buna göre bazı meyve ve sebzeler bu şekilde açık halde satışa sunulmayacak, seçmece yapılamayacak. Onun yerine ambalajlı halde satışa sunulacak.
Seçmeden olmaz.
Nereden bilelim seçmeden çürük, içinin bozuk olmadığını?
Dokunmadan bir şey alamıyorum.
Yeni düzenleme ile birlikte tezgahlarda bulunan çileği koklayarak, kirazı da tadarak alamayacağız. Çünkü bu düzenleme ile birlikte bu ürünler de ambalajlı bir şekilde satışa sunulacak.
Erik, kayısı, kuşkonmaz, mantar, şeftali gibi birçok ürünün seçilmesine izin verilmeden satış yapılacak.
Paketli olarak hijyen açısından tabii ki daha iyi.
Paket olsa daha da güzel olur.
Aslında daha iyi olur ama bizim millet alışmış. Ambalaj da olsa ambalajı yırtacak, seçecek.
Market raflarındaki yeni düzenleme bir Temmuz iki bin yirmi ikide yürürlüğe girecek.